Bak bak, duyun bunu, duyun.
Söyleyeyim sana. Yani Singapur uzaktan televizyondan belki size güzel gözüküyor olabilir.
Buyurun.
İşte kuleler, yatlar, katlar vesaire ama ülkemizin insanı dünyanın hiçbir yerinde yok.
Ya.
Ülkemizin kıymetini bilelim.
Ya bir su var arkadaşlar. Ve inanılmaz yani. Bakın. Evet arkadaşlar, şu gökdelenlerin arasında gördüğünüz şu kısım, zaten birazdan sesini de duymaya başlayacaksınız. Ben oraya yaklaştıkça, oraya geldikten sonra size bir girişini göstereceğim. Evet. Bu gördüğünüz Sultan Camii arkadaşlar. Singapur'da yaşayan birçok kültürden birisi olan Arap ve İslam azınlığı diyelim. İslam azınlığının, İslam dininin azınlığının ikonik yapısı bu Sultan Mosque arkadaşlar. Bizim camilerimize göre daha değişik bir yapı olduğunu da belirtmek gerek. Gelin bir yakından bakalım. Cami de bu şekildeydi arkadaşlar. Caminin bitimiyle beraber aslında cami biraz da burada küçük bir şehirciyi simgeleyen bir yerin başlangıcı diyebiliriz. Arap ve Orta Doğu kültürünü barındıran, bu azınlığı simgeleyen ve bu azınlığın restoranlarının, sokaklarının, shoplarının, mağazalarının bulunduğu bir sokağın başlangıcıydı. Bu meşhur sokak, bu meşhur bölgenin ismi de Kampong Glam diye geçiyor aslında. Ve şu anda Kampong Glam'ın çevresinde yürüyoruz. Akşam yemeğimizi de bu çevrede yiyeceğiz arkadaşlar. Burası da gördüğünüz gibi caminin arka tarafı. Sultan Mosque. Türk yemeklerimizi de burada görebileceksiniz arkadaşlar. Bakınız. <laughs> Turkish Delight, Turkish baklava, kafe, künefe. Bu isim nedir abi?
Aslan.
Aslan. Abi burada dükkan senin herhalde.
Çalışırız.
Buradasın. İyi. Keyifler yerinde.
Güzel.
Güzel. Biz de gezdikçe vlog yapıyoruz, çekiyoruz, insanlara anlatıyoruz.
Ne güzel.
Şimdi dedik ki ya bir Sultan Mosque, Sultan Camii'yi bir görelim gelmişken. Sabah gelelim dedik.
İyi yaptın, hoş geldin.
Akşam makalda yetişemedik. Ama yemeği burada yiyeceğim en azından. Bir
Sola döndüğünde Ayasofya restoran var.
Tamam.
Bir de Mavi var.
Ayasofya Restoran.
İkisi de Türklere ait, aşçılar da Türk.
Tamam.
Yemekleri çok güzel.
Gidiyorsun diyorsun orada, direkt orada yiyorsun.
Canın ne istiyorsa.
Aslan abimizden tavsiye aldık. Baran ben de.
Eyvallah.
Baran.
Memnun oldum.
Baran, memnun oldum.
Memnun oldum, eyvallah.
Ben de şimdi Tayland'daydım.
Çok güzel.
17 gün falan Tayland'da kaldım.
Nasıl geçti?
Vallahi güzeldi abi. Oralar daha böyle daha samimi, biraz daha samimi, hareketli.
Hareket. Burası kuralcı olduğu için kuralcı ve soğuk biraz.
Biraz öyle.
İnsanlar soğuk.
Tabi modernizm biraz bireysellik oluyor. Ondan oluyor.
Tayland, Endonezya falan daha rahat, daha sakin, daha ılımlılar, daha mütevaziler insanlar.
Değil mi? Evet. Evet.
Burada hep çekingenler, çekimserler, kuralların sıkı ve katı olmasından dolayı robot bir hayat.
Doğru. Öyle değil mi?
Dışarıdan çok güzel gözüküyor, çok temiz gözüküyor, harika gözüküyor.
Evet, ben mimarım. <laughs> Sana baktığın zaman diyorsun ki dünyanın en güzel şehri.
Evet, çok gelişmiş vesaire vesaire ama dünyanın neresine gidersen git Türkiye gibi bir yerde bulamazsın.
Aha, evet.
<laughs> Onu da söyleyeyim sana.
Bak bak, duyun bunu, duyun.
Yani Singapur uzaktan televizyondan belki size güzel gözüküyor olabilir.
Buyurun.
İşte kuleler, yatlar, katlar vesaire ama ülkemizin insanı dünyanın hiçbir yerinde yok.
Ya.
Ülkemizin kıymetini bilelim lütfen.
Ya işte buyurun. Kendine çok iyi bak. Çok memnun oldum.
Allah'a emanet ol. Görüşürüz kardeşim. Hadi güle güle, sağ ol.
Eyvallah. Hadi ya, rast getirsin.
Eyvallah, sana da ya.
Hadi sağ ol, sağ ol. <laughs> Tavsiyemizi aldık Aslan abimizden. Şimdi gidip orada yiyeceğiz. Tavsiyeleri de duyun. Türkiye hakkında söylenenleri. Tamamen katılıyorum. Direkt net. Buyurun. Sultan Mosque. Ve burası da meşhur. Onu da sorup öğreneceğim. Hacı Lane diye geçiyor arkadaşlar. Hacı artık bizdeki hacı diye düşünün. Hacı Sokağı. Şimdi palmiyeler var. Palmiyelerle beraber tabi Arap kısmı var. Arap Türk karışık işte bakın Middle East. Yani Orta Doğu kısmı. Biz buralarda bir yerde yiyeceğiz abi. Nerede yiyeceğiz yani? Do you speak Turkish? You work in Turkish cuisine. You don't speak Turkish?
Because I'm not Turkish.
Okay, you just work here.
Speak
<laughs> I speak Turkish. Can you say things in Turkish at least?
Teşekkürler.
Teşekkürler. Güzel. Başka?
The chef from Turkish.
Başka? Okay, I'll just go see him. Hadi gelin girelim arkadaşlar. Gelin buyurun. Türk restoranı. Evet, bakalım bizi bir Türkçe konuşan biri karşılar diye umuyorum. Valla full dolu ya. Herkes Türkiye'de yemek yemeye gelmiş valla. Müthiş burası. Bakalım bizi bir... Ya burada bir Türkçe konuşan yok mu ya? Ha eyvallah ya, canını yediğim. Ben video yapıyorum da geziyorum aynı zamanda. İyi abi, seni sormalı. Valla karnım aç. Dedim ki akşama kadar kendimi aç bıraktım. Dedim Türk restoranında yiyeceğim bu yemeği. Hoş bulduk ama full ya buraya herhalde. Rezervasyonunu alıyoruz. Ben bulurum ya, oturacak yer bulurum. Sonra ben bir şey yaparım yani. Abi vlog falan aynen karışık. Seyahat YouTube. YouTube. Tamam gel abi gel.
Excuse me.
Turkish food is nice. Yeah, I know. I'm from there so. <laughs> Burası Arap sokağıymış arkadaşlar. Öbür tarafta da Hacı Lane diye geçiyor. Orası da meşhur bir lane'miş.
I'll go to Turkish one. That's my country. <laughs> Arkadaşlar Sultan Restoran. Burası da Turkish restoran. Gelin bir de buranın da içine girelim. Akşam vakti yine sürprizler bizi bekliyor.
C'est Paris, hein?
Ya ne sesik var ya? Turkish restoran kardeşim, Türkçe konuşsana ya. Ya al işte bak, anca Türkçe bunu bilen değil mi var ya. Aa, anca amina amina memina. Gelin bir Türk bulalım arkadaşlar burada ya. Do you speak Turkish? No? Konuşuyor musun Türkçe abi? <laughs> Ama sen konuşmuyor musun ya? Gelin arkadaşlar bir Türk bulalım ya. Bir vatanım nerede? Who is Turkish? Who is Turkish here?
Marhaba, marhaba. Okay, wait.
Who is Turkish?
Panggil Jamal adik.
Anybody Turkish here? Show me someone who is Turkish. Turkish.
Kena cakap dengan Jamal Bey, Jamal Bey.
Yok abi sen de Türk değilsin ya.
All Turkish.
Git bana Türk'ü bul ya. Bana Türk'ü bul.
All chef Turkish.
Ha ya Türk ya abi. İki, seni de buldum. İki, number two.
Hoş geldin kardeşim.
Ya geldik Türk restorana. Hepsi bunlar yabancı abi. Hani <laughs> doğru diyorsun ya.
Biz çalışanız bunlar.
Hoş geldin kardeşim.
Abi hoş bulduk ya.
Bunlar bizim hayranımız.
Valla.
Anladın mı?
Memleket nere abi?
Şırnak abi.
Arkadaşlar Singapur'un ortasındayız. Bakın işte.
Sen YouTuber mısın?
Ya bir YouTube yapıyoruz işte bir şeyler ya. <laughs>
Geçen ayda yollarda gelmiş.
Öyle mi? O da buralara. Ya ben meşhur değilim ha. Ben yapıyorum da.
Seni meşhur edeceğiz kardeşim.
<laughs> Eyvallah.
Hoş geldin.
Meşhur edecekmiş beni. Bak sözümü aldım. İsim ne abi?
Süleyman.
Süleyman abi beni meşhur edecek. Buyurun. Hatta böyle bir thumbnail alalım. YouTube'a bir şey olsun abi. Evet.
Merhabalar.
Merhaba Televole.
Merhaba telefon.
Egypt, Mısır. Where are you from?
This is table 1.
Egypt?
No. Malaysia.
Malaysia.
Table 1. This is table 22.
Alright.
Abi İngilizce vallahi süper ya.
Hemşerim, nasılsın? İyisin?
İngilizce de tam vallahi.
Adam 20 yıldır burada canım. Biz yeniyiz.
<laughs> Malezya var mı? Malazya mı?
Malaysia. Sikit sikit.
Malaysia mı? <laughs> Öyle mi diyor?
Sikit sikit.
<laughs> O ne demek abi?
Az az.
Az az.
Az az demek.
Abi ben biraz içeri gideyim biraz ya. Şurayı bir çekeyim. Abi memleketim burada ya. Memleketimin kalbi burada atıyor be kardeşlerim. Bravo. Döneceğim. Kendinize iyi bakın hadi. Hadi sağ ol, hadi sağ ol. Arkadaşlar iyi, güzel, süper. Kendi memleketimizin kalbinde bir sürü şey bulduk. Buyurun. Şimdi buraları dolanıp ben geri geleceğim. Sultan Restoran 1, Ayasofya 2. Orada. İkisinden birini bulacağım. Sizi bulacağım. Bekleyin. Bekleyin. Vallahi enerji geldi bana ya. Böyle bir içim kıpır kıpır. İnsanın memleketi gibisi yok arkadaşlar. Aha buyurun işte yani. Yani şu gökdelenlerin arasında bile olsanız da şunları bulduğunuz zaman bir hoşunuza gidiyor. Alın Türkiye Middle East, Türkiye Middle East. Buraya da gireceğim. Gelin. Gelin bir de buraya gezelim. Buyurun.
Var. 4 dakikam, 4 dakika kayıt sürem var. Bitti bitecek. Bulacağız, bir Türk daha bulacağız burada. Turkish. Türk, Türk, no Türk. Lan nasıl değil ya? Who's Turkish here?
Yes, he said he's Turkish.
Show me Turkish guy.
Yeah.
Eh be abi ya, seni arıyorum ben her yerde. Neredesin ya?
Eyvallah, hoş gelmişsin.
Hoş bulduk ya.
Ben de seni bekliyordum.
Singapur'da memleketimden buralara kadar geldim seni bulmak için.
Eyvallah, sağ olasın.
Sen de beni beklemiyordun değil mi ya? Ben de seni, Allah açıkçası ben daha dün geldim.
Ben aslında seni bekliyordum.
<laughs> Eyvallah. İsim ne abi?
<laughs> Benim isim Hasan.
Hasan, memnun oldum. Baran ben de abi.
Ben de memnun oldum.
Memleket nere abi?
Ankaralıyım.
Ankaralısın.
He.
Allah'ın adamısın ya. Vallahi.
Eyvallah, teşekkürler.
Kaç senedir buradasın?
O Adanalılar diye Allah'ın adamıyız diyor.
Bir bebesi izlesene ya Ankara.
Biz Ankara bebesiyiz. <laughs>
Şimdi burada bir Ankaralı havası açsam çat başlar mısın oynamaya?
Ben oyunu sevmem.
<laughs> Hay Allah. Oyunu sevmeyen Ankaralı olur mu ya?
Var sevmeyen çok. <laughs> Ben yine 15 gün falan oldu geleli.
Kaç senedir buradasın abi? Yenisin ya sen.
He.
Sen buranın tek Türk çalışanısın ha.
Şu an tek çalışan.
Neydi o zaman buraya Türkiye diyorlar, Türk yok çalışan.
Var, var. Burada var Türkler var.
Sen yeni geldin. Yani işte buyurun abi. Türk, bu da vlog, ben de YouTube.
Eyvallah. Eyvallah. YouTube hangi kanal?
Yani şimdi yapıyoruz abi. Ben ya yeni yeni başladım. Olacak, yavaş yavaş ilerliyoruz.
Ha, iyi. İyi, hayırlı olsun.
Şimdi Tayland'ı bitirdim.
İnşallah güzel olur.
17 gün hepsini çektim. Şimdi geldim.
Tayland'ın neresindeydin?
Hı?
Tayland'ın neresindeydin?
Tayland'ın. Abi her yeri ya. Ben gezdim her yeri.
Phuket.
Phuket. Oo hepsi hepsi.
Phuket'te 2 yıl çalıştım.
Valla. Ha neresi Phuket'in?
Evet. Kata.
Kata'da. Güzel yer.
Kata güzel.
Kata Karon oralara gittim. Çok güzel bir işler ya.
Kata, Rawai. En güzel yer orası.
Abi güzel.
İkisi.
Güzel.
Patong Keramat. Patong.
Valla.
Güzel değil.
Abi süper ya.
Kalabalık.
Dur vallahi ben de çok mutlu oldum ya sizleri görünce.
Eyvallah.
Dur bakayım bir dakika. Şimdi 2 dakikam kaldı.
He.
Doluyor şarjı.
Tamam.
Bu videoyu beraber bitireceğiz, olur mu?
Tamam, olur.
Ne diyelim? Ne diyelim? Singapur'dayız.
Ha, Singapur'dan Ankara'ya selam diyor.
Singapur'dan Ankara'ya selamlar. Hasan abimleyiz.
Bütün dostlara, arkadaşlara, aileye.
Singapur'un bütün aileye selam söyle abi.
Herkese selam.
Herkese selamlar. YouTube bizi takip et.
Eyvallah.
Unutmayın beğenmeyi. Buraya kadar geldik.
Eyvallah. Unutmayın arkadaşımı.
<laughs> Baran ama ismi Baran'ı unutmayın.
Baran.
Baran TV Channel.
Baran arkadaşımı unutmayın. YouTube'dan devamlı izleyin.
Eyvallah. Singapur'dayız arkadaşlar.
Like yapın durmadan like.
Eyvallah. <laughs> Singapur'dayız arkadaşlar.
Aynen.
Hasan abim bize sağ olsun yardımcı oldu. Şimdi videom bitmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ciao ciao peace. Görüşmek üzere. Bay bay. Eğer siz de 1000 dolara 32 günde Asya turuma eşlik edip bir sonraki günde neler olacağını merak ediyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Seyahatle kalın. Ciao ciao.